Bakın biz hep üzüm yemeyi değil, balcıyı dövmeyi tercih ediyoruz.
Bağcı dövmek.
Şimdi biz örgütün lav edilme süreciyle ilgili ben şöyle başlamak istiyorum. Sayın Bahçeli'nin projesi değil. Sayın Erdoğan'ın da projesi değil. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin projesi. Devlet zamanı geldi, bu görevi Sayın Bahçeli'ye verdi, Sayın Erdoğan'a verdi. Bunu bir hanımefendinin gebelik süreci gibi düşünün.
Hmm.
Yaylada tek başına doğum yapar, şehirdedir gider, sezeryanla doğum yapar, doğuma hemşire vesile olur.
Evet, ne güzel.
Devlet zamanı geldi, böyle bir karar aldı ve dedi ki artık bu sorundan benim kurtulmam gerekiyor. İkinci nokta böyle yaklaşmamız gerekiyor.
Evet.
Yoksa siz siyasi yaklaşırsınız. Bugün Erdoğan değil, orada Özgür Özel de olsaydı devlet bugün bunu söyletecek diye bu devletin projesi.
Hayır. Yapacağız. Kaçarı yok, gerçekleşecek bu.
Tabii tabii. Peki neden devletin projesi?
Evet, neden?
Bakın altyapıyı, üst yapıyı, sağı solu konuşmadan önce şöyle bir giriş yapayım izniniz olursa.
Lütfen. Tabii buyurun.
Hamaset denen bir söylem var. Duymuşsunuz bugün.
Tabii ki.
İşte rakip, işte farklı yapıda milliyetçiler. Dün bir televizyon kanalında işte öğrenciler şey dedi, yeni nesil milliyetçiler. İşte örnek veriyorum yeni nesil dindarlar, yeni nesil solcular falan böyle. Ya arkadaşım hamaset duygusal içeriklidir. Hamasette akıl yoktur. Akıl yürütme yoktur. Mantık yoktur. Tamamıyla şovmenlik vardır. Hmm. Şov üzerine kuruludur böyle. Amaç hitap ettiğiniz kitleyi ikna etmektir. Arkasında devlet, devletin geleceği, halkın bekası, çocukların geleceği yoktur hamasette.
Hmm.
Bugün muhalefet olarak gördüklerimizin özünde biraz da böyle yaklaşmak gerekiyor.
Evet.
Sorunu çözeni devlet olarak gördüğünüzde Erdoğan düşmanlığı gelişmez ki. Sorunu çözeni devlet olarak gördüğünüzde Sayın Devlet Bahçeli kim ki? Sayın Devlet Bahçeli devletin verdiği görevi şöyle bir güzellik ile gündem etmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi adına konuşması Doğu ve Güneydoğu'da daha büyük bir heyecana sebep olmuştur. Bugün Sayın Bahçeli konuşmayıp tek başına birinci çözüm sürecinde Sayın Erdoğan'ın konuştuğu gibi olsaydı sorunu konuşan AK Parti, o zamanki H D P'yi hatırlayalım ya da Kürtleri hatırlayalım. O bölgeden gelen biri olarak ben de düşüncemi aktarayım. Ya M H P bu işin içinde yoksa bu işte mutlak zafer mümkün değil. Bugün devlet dedi ki ben artık o mutlak, mutlak zaferin beklenti, mutlak zafere dönük beklentilerin Türkiye'nin tamamında ruh bulması adına Sayın Bahçeli'nin konuşması gerekiyordu.
Konuş.
Ve Sayın Bahçeli de siyaseten kaybetmeyi göze alarak devletine sahip çıkması gerekliliği noktasındaki kararını verdi ve dedi ki evet ben terörsüz Türkiye'den yanayım, artık terörün bitmesi elzemdir dedi.
Göz aldı.
Şunu da diyebilirdi. Şovenist bazı İşte devlet bazı siyasi parti liderleri gibi hayır kardeşim işte ben çözüm sürecine karşıyım, sonuna kadar savaşta diyebilirdi.
Evet.
Sonuna kadar savaş. Devlet doksanlarda da güçlüydü, seksenlerde de güçlüydü, bugün de güçlü. Bu devlet bu savaşı hep verdi. Ama bizim kaçırdığımız bazı noktalar var. Bir devletin bir devletle savaşı yok. Bir devletin bir yapıyla, bir örgütle savaşı var. Gerilla savaşı taktiğini arayıp askerlerden öğrenmek gerekiyor. Psikolojik harbi öğrenmek gerekiyor. Ama biz sadece söylem dili geliştiririz, savaşabiliriz, yok edebiliriz. E bugüne kadar yok etmedik.
Şimdi.
Neyi yok edebilirsiniz biliyor musunuz? Doğu ve Güneydoğu'nun tamamını yok edersiniz. Çünkü bu söylemlerin halkın gözündeki karşılığı bu. Bunu niye arz ediyorum? Biz örgütü konuşuyoruz. Biz devleti konuşuyoruz. Ama hiçbirimiz şunu konuşmuyoruz. JITEM'i konuşmuyoruz. Hiçbirimiz derin devleti konuşmuyoruz. Beyaz Torosları konuşmuyoruz. Sayın Erdoğan'ın bir hafta önceki konuşmasını hiçbirimiz gündeme etmiyoruz. Sayın Erdoğan dedi ki, bakınız dedi, egolarına yenik düşen bazı bürokratlar, bazı askerler, bazı polisler, bazı siyasiler halkı halka düşman ettirdi. Öyle değil mi ya? Doğu ve Güneydoğu'da boşaltılan onlarca köy var. AK Parti hükümeti döneminde de örgütten bir savaş var ama boşaltılan köy göremezsiniz.